Yazılım Yolcusu YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık ekip ekleme işini görmeye çalışacağız. Bu firmanın ekibinde kaç kişi varsa gelip buradan yükleyebilecek ve burada yan tarafta veya hakkımızda sayfasında bu şekilde gözükecek. O yüzden isterseniz hemen başlayalım. Buradan yeni bir tablo oluşturuyorum. Tablomun ismine ekip diyorum. Ekibime bir ID numarası veriyorum. Ekip ad diyorum. Yani ekibimizde kim varsa adı veya buraya direkt ad soyad da verebiliriz. Bunun haricinde mevkisi önemli veya görev de diyebiliriz buraya. Müdür mü, işte emlakçı mı, satış temsilcisi mi gibi. Ad soyad görev. Başka ne girebiliriz buraya? Sıra değerine gerek yok burada. İsterseniz şu kullanıcı sayfasından bakalım. Burada neler girmiştik? Kullanıcı adı, şifresi, ad soyadı, yetki. Sadece ad soyad ve görev bize yeterli. 11 diyorum. Varchar 256, varchar 256 değerini giriyorum. Ve bunu bu şekilde buradan kaydet deyip kaydediyorum. Buradan ID'mize gelip birinci özelliğini veriyorum. Ve değiştir diyerek auto increment özelliğini de buradan vermiş oldum. Şimdi hemen hızlı bir şekilde buradan yeni kullanıcı, yeni ekip arkadaşı eklemeyi görelim. Slider ekle.php'miz var. Ben bunu gelip ekip ekle.php yapıyorum. Şu an ekibimizi biz buradan ekleyeceğiz. İşlem.php'ye gitsin. Ha bir de resmi vardı. Bakın onu unutmuşuz. Buradan gördüm. Bir de resim var. Resmine de aynı şekilde varchar 250 değerini verelim. Burada ekibimiz resmi, ad soyadı, mevkisi, bir de resim, ad soyad, mevki, görev. Alttaki buton ismini buradan kaldırıyorum. Sırayı da buradan kaldırıyorum. Name'i resim, name'i ad soyad olacak. Bununki mevki olacak ve bununki de görev olacak diyoruz. Ve bu şekilde bunları oluşturduk. Şimdi buna da butonun name'ine ekip kaydet diyorum. Ben bu sayfayı bir düzenleme sayfası yapacağım. O yüzden Ctrl Shift ve S diyorum. Bu sayfayı ekip düzenle diye kaydedebilirim ama o bizi uğraştırır. O yüzden slider düzenleye gidiyorum. Bunu Ctrl Shift S diyorum. Ekip düzenle.php diyorum. Ve buradaki slider sorgularını gelip ekip diyorum. Şuradan ekip çek diyorum. Select yıldız from ekip where kısmına da gelip ID'ye göre işlemlerin getirilmesini söylüyoruz. Buradan bizim ekip ekle sayfamızdaki değerlerimiz var ya, ad soyad mevki görev. Bu üçünü kopyalıyorum.
Şuraya yapıştırıyorum. Şurayı da kaldıralım. Şöyle şurayı da kaldıralım. Bunları buraya yapıştırıyorum. Ad, soyad, mevki ve görev geldi. Sadece yapmam gereken buraya value değeri oluşturmak. O da şurada oluşturmuşum. Tekrardan value değerlerimin içerisine tıklıyorum. PHP etiketimi açıyorum. Echo dolar ekip çek diyorum. Ve ekibimizin içerisinden sırasıyla buraya ad soyadı, altına mevkisini, buraya da görevini çekmesini sağlıyorum ve bu üç değerimiz çekildi. Buraya da gelip ekip düzenle diye yazdım. Bu sayfamız tamamlandı arkadaşlar. Şu an bir de sidebar'ımıza gidelim. Sidebar'ımızdayız. Buradaki ürünler sayfamızı kopyalıyorum. Buna ekip diyorum. Ve linkine de ekip.php diyorum. Şu an bakalım sayfamız nasıl oldu. Ekibe gidiyorum. Yalnız ekip.php'yi unutmuşuz. Bunun için de slider.php'mi gelip Ctrl Shift S'e basıyorum. Ekip.php diye kaydediyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere ekip.php'miz geldi. Burada resim, başlık değil. Burası ad soyadı olacak. Burası mevkisi olacak. Ve son olarak şurası da ad soyad mevki görev. Yok pardon. Nasıldı o? Hemen bakalım şuradan. Mevki ile görev derken ikisi de aynı değil mi? Biz burada bir hata yaptık herhalde. Şöyle bakalım. Ad soyad görev ve resim. Tamam. Şurada mevki diye bir şey yok. O nereden aklımıza geldiyse. Ad soyad görev resim. Tamam. Burada ad soyad ve görev girecek. Yukarıdan da resmi girecek. Burada da aynı şekilde mevki diye bir şey yok arkadaşlar. Bu bir anlık dalgınlığıma gelmiş. Çünkü bugün ardı ardına herhalde 10. dersimiz çekişimiz. Çünkü size şöyle demiştim. Bir hafta içerisinde bu eğitim serisini bitirip yayınlayacağımı söylemiştim. O yüzden hızlı bir şekilde bu eğitimleri çekmeye çalışıyorum. Böyle arada küçük aksaklıklardan dolayı da sizlerden özür dilerim. Şu an nerede kalmıştık? Ekip.php'de kalmıştık. Ad, soyad, resim ve görev diyorum. Buradaki adı ve sırayı kaldırıyorum. Şuradaki sorgumuzu hemen ekip sorgusuna çeviriyorum. Bunu dolar ekip çek diyorum. Select yıldız from ekip. Burada kontrol ve H tuşuna basalım. Bütün slider'ları sen bana ekibe çevir diyelim ya, uğraştırma bize. Replace all diyorum ve bütün değerlerimiz çekildi. İlkine resim zaten otomatikman çekiliyor. Ad, soyad ve görev diyorum. Ad, soyad, altına da görev diye yazıyorum. Ve buradaki iki değerimizi de buradan siliyorum.
Ve bu şekilde bunlar da silinmiş oldu arkadaşlar. Bakalım acaba nasıl duruyor? Şöyle gelip yenileyelim. Ekip.php'miz burada. Şu şekilde şu anlık bir sıkıntı gözükmüyor. Burada hiçbir ekip üyesi olmadığı için veriler olmuyor. Tabi şuradan şu an ekip ekle deyip yeni ekibi ekleyebileceğiz birazdan. Ama öncelikle şurayı tamamlayalım. Ekipçe kaydı, ekip sil ve ekip düzen.php'ye gidiyor. Tamam, şu an şurası tamamlandı. Ben işlem.php'ye hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Buradan slider kaydet değerim vardı ya benim. Hemen onu buluyorum. Burada şöyle burayı kopyalıyorum. Şuraya kadar kopyaladım. Bunu gelip en alta doğru yapıştıralım. Şuraya geliyorum. Sırasıyla bunu ekip kaydet, ekip düzenle diye yapacağız. Ekip kaydet diyorum. Resimler klasörüne yükle. Resim diye geliyor sana. Insert into ekip tablosu. Başlıkları gel. Ad soyad yap. Burayı gel. Görev yap. Ve şunları kaldır. Aynı şekilde resmi de buradan bırak diyorum. Başarılıysa ekip.php'ye bizi yönlendir. Şunu da şuradan kaldıralım. Ve şurayı ve şurayı kopyalıyorum. Şimdi bunları alta doğru yapıştıracağım. Buraya ekip düzenle diyorum. Buradaki name'lerimiz aynı kalıyor. Şuraya ve ayrıca buraya bunu yapıştırıyorum. Yalnız şöyle bir hata oldu. Şurayı silelim. Şurayı ve şurayı seçiyorum. Bunu yapıştır dedik. Neyse, önemli değil. Şurayı şuradan kaldıralım. Şurayı var ya, şurayı siliyoruz. Ve aynı şekilde şurayı da siliyoruz. Şu an kodumuz şu şekilde düzenlenmiş oldu. Ad soyad görev resim şeklinde. Eğer başarılıysa ekip.php'ye yönlendirme işlemini yap bizim için. Şurayla şurayı son kez bir daha kopyalayacağım. Buraya ve şuraya şöyle yapıştır diyeceğim. Şu değerleri de kaldıralım arkadaşlar. Şu şekilde dursun. Eğer işlemler başarılıysa ekip.php'ye yönlendirmesini sağlayalım. Bir de ekip sil diye bir değer oluşturuyorum. Aynı şekilde silme işlemleri var. Delete from ekip tablosuna git. ID'ye göre silme işlemlerini tamamla ve bunları da ekip.php'ye yönlendir. Şu an artık bu işlemleri hızlı bir şekilde yapıyorum. Bunun nedeni de defalarca bunları ben size anlattım. O yüzden tekrardan anlatma gereği duymuyorum açıkçası. Bu arada sonlardaki virgülleri kaldırmamız gerekiyor buradan.
Şunlar da kalacak tabi. Şu an gelelim, yenileyelim. Yeni bir ekip arkadaşımızı ekledik. İşlem.php'ye gitti ve 828. satırda bize hata bastırdı. Bakıyorum 828. satıra. Şurası. Burada slider değil, bu ekip olacak bu arada. Şurada da slider kalmış. Bunu da ekibe çeviriyorum. Tamam. Başka 828. satırda öyle önemli bir hata var mı? Şöyle yok gibi. Hemen bir daha kontrol edelim. Geri geliyorum. Ekip eklede gönder diyorum. Burada bir hata bastırıyor. Syntax hatası. Tamam. Açalım burayı. Düzenle bağlantı. Donald Repos alt soyad. Görev. ID. ID değerimiz gitmiyor mu acaba bizim? Gidiyor. Buradaki hatamız şu arkadaşlar. Burada eşit ve büyüktür yazıyor. Ama biz burayı şu şekilde yapmamız gerekiyor. Burayı hemen kopyaladım o yüzden. Buraya yapıştırıyorum ve sondaki virgülü kaldırıyorum. Şu an gelip yeniliyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere hemen bir tane eklemiş bulundu.